Arkadaşlar merhaba, bugün Efe kaydıraktan tüpünü kaydırıyor. Oo, çok sert kaydı Efe. Bir daha kaydıralım, haydi bakalım, geliyor. Geliyor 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 Efe. Efe sen mi kayacaksın? Hadi bir daha kaydır bakalım tüpürü. Hadi bakalım. Oo, çok hızlı kaydı. Bir de Efe kaysın bakalım nasıl kayıyor Efe. Oley! Hadi geç bakalım yerine. Geliyor. Efe geliyor geliyor. Dur bakalım gelsin, hadi bakalım. İlk başta püfürü kaydır bakalım. Oo, çok hızlı kaydı. Bir de Efe kaydı. Küçük arabaları devam et bakalım kaydırmaya Efe. Oo, uçtu. Başka var mı küçük araban? Oo, çok hızlı kaydı. Hadi kaydır bakalım. Hadi olmadı. Oo, çok hızlı kaydı. Nerede? Ay, orada mı? Ana yenge ne o? Araba mı? Arabayı kaydır bakalım bir de. Kaydır bakalım. Oo, çok hızlı kaydı.